Arkadaşlar, ekonomi ekranına hoş geldiniz. Karşımda halkın borsadaki adamı, yatırımcı dostu, sevgili kardeşim Yasin Özdemir var. Marbaş Menkul Değerler'den. Yasin'cim hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Selamünaleyküm. Nasılsın?
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın. Şimdi bugünü bir özetleyelim istersen önce. Ne oluyor Borsa İstanbul'da?
Evet abi, Borsa İstanbul'a baktığımız zaman merkezin kararına doğru artık gitgide yaklaşıyoruz. Piyasada çok sert yukarı veya aşağı yönlü hareketler olmuyor. Stabil. Merkezin kararını beklediğini söyleyebilirim. Yarın Merkez Bankası toplantısı var. Çıkacak karar bizim için çok çok önemli abi. Çünkü baktığımız zaman endeks dirence geldi ve dirençte oyalanıyor. 10.800 abi, açık konuşayım, geçilemezse bir kar satışı görülebilir. Çünkü 10.800'ün başı 2024 bankacılık rallisi, ortası İmamoğlu'nun tutuklanması ve şu an tekrardan o güçlü trende temas ettik ve biraz daha böyle geri çekildik. Şimdi merkezin kararını bekliyoruz. Eğer 250 baz puan yaparsa bence 250 baz puan fiyatlar dahilinde, yani fiyatların içinde olduğunu, fiyatlandığını düşünüyorum. Ama 350 baz puan yaparsa abi bence bir miktar daha böyle yukarı yönlü hareket olabilir. Ama bu önemli değil. Önemli olan ne? Bizim faiz indirim döngüsüne artık girecek olmamız. Bizim için çok çok önemli. Daha önümüzde 5 toplantı var. Yarın 1 Temmuz'da, Eylül'de 2, Ekim'de 3, Aralık'ta 4 ve 2026 Ocak ayında da 5. Bu 5 toplantıda da abi faiz indirim bekliyoruz. Şimdi olaya böyle bakınca, 5 faiz indirimine bakınca kısa vadeli dalgalanmalara çok takılmıyorsun. Neden? Çünkü diyorsun ki kafadan ya daha 5 faiz indirimi var. Daha piyasada böyle dalgalı seyir çok olur ama bu 5 faiz indirim etkisiyle beraber Borsa İstanbul pozitif kalmaya devam eder. Güçlü kalmaya devam eder. Bak bugün bile eksi olmamıza rağmen ilgili hisse senetleri, bankalar mesela güçlü durmaya devam etti. Ford'lar, işte hava yolları güçlü durmaya devam etti abi. Bu yıl sonuna kadar devam edecek. Ara ara dalgalanmalar olacak. Bunlar fırsat olarak görülmeli diye düşünüyorum. Ama kesinlikle ve kesinlikle büyük resme bakılmalı. Büyük resim ne diyor? 5 tane faiz indirimi kardeşim diyor. Demin biraz önce saydım. 5 faiz indirimi var. Büyük resme bakınca kısa vadeli dalgalanmalara da kanmıyorsun. Hangi hisselere yatırım yapacağını da artık biliyorsun 5 faiz indirimiyle beraber. Kafan daha rahat oluyor abi. Kısa vadeli dalgalanmalar her zaman olur ama 5 faiz indirimi olarak olaya baktığında daha iyi kararlar verebiliyorsun. Tabii ki de gelecek enflasyon verileri çok önemli. Şimdi bakıyoruz abi, biz Temmuz ayı ölçümlerimiz var. Bunu da söylemek istiyorum. Şu an 23 günlük ölçümümüz 2.38'i işaret ediyor. Temmuz ayı enflasyonu abi.
Önümüzdeki dönem Ağustos'un ilk haftası Temmuz ayı rakamları açıklandığında biz bunu zaten göreceğiz. Temmuz ayı rakamları bize şu an 2.38 gösteriyor. Biraz yüksek geçen aylara göre ama yıllıkta bir düşüş görebiliriz. Çünkü geçen sene Temmuz çok yüksekti abi. Bunu da söylemek istiyorum. Biraz daha işte bu zirai don olayı etkilediğini görüyorum abi ben. Gıda enflasyonunda, işte tarımda. Ama asıl etkileyen de tabii ki de reformlar. Abi geçen gün işte istatistikler açıklandı. Yine hepimiz şok olduk. Yani ilk 6 ayda faizi ödediğimiz para 1 trilyon. Yazık, günah yani. Ülkenin yatırıma gideceği bu para bak 1 trilyon abi. 1 trilyon. Ülkenin bu yatırıma gideceği, işte tarım reformlarına gideceği, eğitime gideceği yerde biz borç ödüyoruz. Yani 1 trilyon faiz ödemesi yapıyoruz abi. İçimiz yanıyor gerçekten. Bir an önce artık faizlerin düşmesi ve bütçenin de rahat bir nefes alması gerektiğini düşünüyoruz. Umarım siyasiler de benim gibi düşünüyordur. Ve bu faiz indirim sürecinde, bu döngüde umarım zarar gelmez diye ümit ediyorum. Şimdilik konumuz bunlar. Çok bir konumuz yok. İkinci çeyrek bilançoları başlıyor abi. Onları tek tek analizini yapıyoruz. Umarım bu süreçte yara almadan devam ederiz böyle ve yıl sonunda TCMB biliyorsun beklenti anketini yayınladı. Piyasa katılımcıları diyor ki %29. Şurada yıl sonunda çok bir şey kalmadı. 5 ay kaldı abi. Yıl sonu %29 diyorlar. Bir yıl sonra ise %23 diyorlar. Bunlar ciddi rakamlar abi. Eğer enflasyon bir yıl sonra piyasa katılımcıları anketinin dediği gibi %23'e gelirse faizler de korele bir şekilde bir yıl sonra %30'un altında olacaktır. Şu an TLREF %45 ve borsa böyle. Tekrar ediyorum. %25'e inerse faiz, borsa nereye gelir? Bak gene geliyorum oraya. Hep büyük resme bakacağız abi. Bunu da şimdilik söylemiş olayım. Bir yerden Borsa İstanbul'u tutan hisseler var. Aselsan 1 trilyona koşuyor piyasa değeri. Çok ciddi rakamlara çıktı. Takip ediyoruz.
Yani Aselsan bile resmen bayağı bir borsayı tek başına yükseltti. Ben de buna dikkat ettim dünden bugüne. Bu da önemli bir ayrıntı. Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Öyle tahmin ediyorum ki yarın %42,5'un, yani 19 Mart öncesine geldik demek adına, o psikolojik algıyı yaratmak adına 300 ya da 350 geleceğini tahmin ediyorum. Benim tahminim bu yönde. Tamam. Birincisi bu. İkincisi zaten kısmi bir indirim yapıldı. 15-17,5'a çıktı stopaj. O zaman bir puan verdim. O yüzden 300 dedim ben. Ama piyasa 250 bekliyor, ayrı konu. 250 fiyatladığına katılıyorum. 300 gelirse 11.000'in üzerine çıkarız bu arada. Çok net. Peki yıl sonu ben hedefimi düşürdüm. Bak ben Sami Altınkaya olarak demiyorum. TÜİK'in yerine koyuyorum kendimi. TÜİK Sami Altınkaya dese diyor ki, tahmin ediyor ki %27'ler. Bak hiç şaşırma buna. Hiç şaşırma. 26-27'leri görürsek hiç şaşırma.
TÜİK enflasyonundan bahsediyorum. Benim enflasyonum değil yani. Benim tahminim değil. Benim TÜİK'in açıklayacağı enflasyon tahminim bu. Öyle söyleyeyim. O yüzden 35'lerin altına gelirse de şaşırma. Bir de Ocak'taki faiz indirimini unutmamak lazım. Orada da devam edecek zaten. O yüzden bu tabii zaten o yüzden zaten muhtemelen Eylül sonuna kadar zaten toparlayacağını düşünüyor.
Aralık, Ocak.
Çünkü sanayi bunu kaldırmaz. Yani bunu 250 yapmayla 350 yapma, 300 yapma arasında bir ne kokmaz ne bulaşmaz. Çok bir şey ifade etmez bence. Bu bence önemli bir şey. Bu algıyı yaratmak açısından da son derece önemli. Ben biraz daha pozitifim bu konuda. Peki dedin ya bilançolar açıklanıyor şimdi diye. İkinci çeyrek bilançolardan umudumuz yok ama belli şirketler iyi gidiyor. Aselsan'da söyledin mesela tek başına sırtladı yani borsayı.
Şimdi ikinci çeyrek iyi beklediğim şirketlerle ilgili konuşmak gerekirse hemen o konu biraz uzun. Ona girmeden önce biliyorsun 9000'den bu 10.700'e kadar götüren belli başlı sektörler vardı. Birincisi banka, ikincisi GEO. GEO'da birçok şirket abi fiyatladı. Şimdi bana özelden herkes soruyor, diyor ki hocam GEO'lar fiyatladı mı, ne alalım gibisinden. Bizim Marbaş Menkul Değerler olarak araştırma departmanımızın her hafta yayınladığı bir NAT iskontosu tablomuz var. O tablo tekrardan güncellendi. İstiyorsan kafası karışık olanlar için özellikle hani bunu açıklamak istiyorum abi. Hangi GEO'larda fırsat gördüğünü Marbaş Menkul Değerler'in araştırma biriminin açıklamak istiyorum müsaaden olursa.
Buyurunuz efendim, buyurunuz.
Abi iskontonun üstünde birinci Martı GEO koymuşlar. %86 iskonto görüyorlar. İkinciye Simpaş koymuşlar. %76 yine iskonto görüyorlar. Üçte %100 rally yapmasına rağmen hala emlak konutta bir değer görüyorlar. %67 iskonto koymuşlar. Daha sonra Torunlar, Rönesans, Edip, Deniz Geo, Pasifik, Avrupa Kent, Sur ve Batı Eke'ye doğru gidiyor. Liste böyle uzuyor. Başta Martı Geo, Simpaş, Emlak, Torunlar ve Rönesans'ı koymuşlar. Bunları da söylemiş olalım. Kafası karışık olanlar için bu listeyi yayınladık. Web sitemizden de herkese duyur.
Bakabilirsiniz.
Evet, ya bu Marbaş Menkul Değerler Araştırma Departmanı, Mustafa Kemal Eski, yine Erdem arkadaşlarımızın çok iyi gerçekten. İkisi de işinde böyle her gün çalışan, sabah 6 akşam 12 fark etmez.
Bizim Volkan dükkancığımız da orada değil mi?
Volkan Dükkancık da burada. Bu kişilere istediğin zaman gece 3'te yaz, rapor iste at.
Yaz.
Öyle insanlar.
Bu kadar. Yani ne diyoruz arkadaşlar?
Evet.
Halkın borsadaki adamından tüyolar. Hem yatırım tüyoları hem de ne yapmamız gerekiyor doğru hisse öğrenmemiz için.
<laughs>
Yol gösteriyoruz, yordam gösteriyoruz.
Kesinlikle.
Evet abi, şimdi bir de şunu söylemek istiyorum. İkinci çeyrekte Türkiye Sigorta ve Patek'le çok güzel başladık abi ama tabii ki de böyle devam etmeyecek. İlk çeyrekte 250 şirketimiz zarar açıklamıştı Sami abi. Bu 250 şirkete baktığımız zaman özellikle sanayi şirketleri ağırlıklı olduğunu görüyorduk. İkinci çeyrekte aynı bilançoları göreceğiz. Çeyreksel bazda Tüpraş ve Şişe'de biraz toparlanma olsa da yıllık bazda yine geçen seneye göre kötü bilanço açıklayacaklar. Ama iyi bilanço açıklayacak olanlar da var. Başta Emlak Konut, Aselsan, Akbank, Garanti Bankası, GESAN, HLGO, Selva Gıda, bu şirketlerden iyi bilançolar bekliyoruz. Tabii bunların ayrıntılı listelerini de biz gene yatırımcılarla paylaşacağız. BIST 30'un böyle ağırlıklı olduğu şirketler de var içlerinde. Bunlar bizim için çok çok önemli. Bir de ben şöyle bir tahminde bulunmak istiyorum abi. İkinci çeyrek diyelim ki kötü bilanço açıklayacak birçok şirket saydım. Örnek veriyorum, Koç Holding saydım. Koç Holding geçen seneye göre kötü bir bilanço açıklayacak. Ama bunu fiyatlamayabilir. Kötü bilançoyu fiyatlamayabilir. Piyasa tamamen abi aklını beynini faiz indirimine vermiş. Hiçbir şey görmüyor. Hiçbir olumsuzluğu görmüyor. Yine kötü açıklayacak şirketlerde de bunu görmeyebilir abi. Bunu tekrar ediyorum. O yüzden fiyatlamaları çok dikkatli bir şekilde takip ediyoruz. Ve sanayi şirketlerindeki toparlanma en az 2026 ikinci çeyrekte gelebileceğini ben düşünüyorum. Tabii fiyatlama ondan önce olur muhtemelen. Çünkü faiz indirimleri arda arda gelecektir. Biz bu yüzden borsada bu kadar aslında orta ve uzun vade iyimser konuşuyoruz. O yüzden piyasa aklını fikrini ne bilançoya vermiş ne haberleri, hiçbir şey tınlamıyor şu an. Sadece odak faiz indirimi abi. Bunu da söylemeden edemeyeceğim.
Sanayi şirketleri için alım zamanını yine aynı şekilde bu aralar mı olduğunu düşünüyorsa ama uzun dönemli yatırım. Yani trade dönemi değil zaten sanayi için şu an. Orta uzun.
Evet. Değil ama bazı şirketler için abi ben buraların uygun fiyatlar olduğunu düşünüyorum. Yani işte başta Ford Otosan mesela gerçekten her sene temettü veren, verdiği temettüyü büyütmeye çalışan ihracat şampiyonlarımızdan Türk Hava Yolları da o hizmet ihracatı yapıyor. Yani Ford Otosan'a baktığımızda gerçekten evet ikinci çeyrek çok parlak olmayabilir. Ancak faiz indirimleriyle beraber bence şu an hareketli ortalamalarına, benim kullandığım hareketli ortalamalara gerçekten yakın yerlerde. Bence buralardan orta ve uzun vade Ford Otosan faizden daha çok kazandırır diye düşünüyorum. Hep banka ve GEO konuştuk seninle. Çok güzel de primler yaptılar. Yavaş yavaş gözümü sanayiye çeviriyorum ama hareket Eylül, Ekim faiz indirimleriyle beraber olur diye de düşünüyorum Ford Otosan'da ve sanayi şirketlerinde. Onu iyi seçmek gerekiyor abi. Gerçekten bütün odağımız şu an borsada. Borsayı sadece analiz etmiyoruz Sami abi. Bugünlerde borsayı yaşıyoruz yani. Borsanın böyle içimizde <laughs> hissediyoruz borsayı. Öyle söyleyeyim.
Çok teşekkür ediyorum sevgili kardeşim. Bak gerçekten bütün kalbimle söylüyorum. Yasin ne dedi? Akbank dedi. Emlak GYO dedi. Hatırlarsınız birkaç hafta önce. Hakikaten Akbank geldi 50'lerden kalktı nerelere kadar gitti görüyorsunuz değil mi? O dönemde özellikle özellikle söylemiştin. Sonra yine açıklamalar yaptın. Yine bugün söylüyorsun. Yani kendin gerçekten bu anlamda öngörülerinden yeni nesil borsa yorumcusu olarak harikalar yaratıyorsun. Ama ben söylüyorum halkın borsadaki adamı.
Teşekkür ediyorum ve bize açıklama yapmak istiyorum abi.
Bu kadar.
Bir haber vermek istiyorum. Pazar günü 27 Temmuz Pazar günü ücretsiz borsa eğitimimiz var. Bütün Sakaryalı yatırımcılarımızı bekliyorum.
Aa ne güzel.
Evet.
Sakarya'da nerede?
Olacak abi. Saat 12 ile 18 arası Ramada Otel'deyiz. Sakarya Adapazarı'ndayız. İsteyen herkes katılabilir. Tamamıyla ücretsizdir. Hesap açma zorunluluğu yoktur. Ücret yoktur. Hatta gelirseniz çay ve <laughs> çorba ikramımız olacak.
Hatta bak belki ben bile gelebilirim be. Bir bakarız havanın durumuna, o günün durumuna göre.
Gelmene gerek, geleceğim dersen ben seni alırım bile.
Canım kardeşim benim. Öpüyorum o güzel yanaklarından.
Sağ ol abicim.
Kaçta başlayacak? Ondan başlayacak.
12'de başlayacak.
12'de.
18'de
O da güzel. O da güzel. Harika. Vallahi süper. Senden güzel haberler. Umudun adı. Ulan tam siyasetçi olacak adammışım ben de bu arada. <laughs> Vatandaş ister biz yaparız kardeşim. Bu kadar basit. Mesele açık, mesele ortada.
Aynısı ya. Aynısı.
Herhalde yani. Para vardı da biz mi borsaya girmedik kardeşim? Değil mi?
Ya.
Su vardı biz mi içtik? Yani. Arkadaşlar hepinizi öpüyorum yanaklarınızdan. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Canlarım benim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Abone olun, beğenin ha.